İçimde bir acı fırtına kopar. Bulutlarda şimşek çakar giderim. Bitmeyen arzular yolumu kapar. Çılgın bir sel gibi yıkar giderim. Anlarım eşitten farkını farkın, yıllar süren ömrü biter merakın. Keder uzak olur, mutluluk yakın. Yorgun kafesimden çıkar giderim. O an zaman durur, mekan silinir, sonsuzluğa doğru nefes alınır. Ruhum bir damla su göğe salınır, süzüle süzüle akar giderim. Çile denizinin görünür dibi, alır beni yüreğimin sahibi. Geceyi süsleyen yıldızlar gibi ben de bir meşale yakar giderim. Bir gün utku için hicran yerine, dalmak için hülya bahçelerine, dostların ıslanmış çehrelerine son defa hasretle bakar giderim. Son defa hasretle bakar giderim.